Arkadaşlar merhaba. Uzun süredir bahçeyle ilgili bir video atmıyordum. Tabi atmadığım zamanlar biz böyle bahçeyle ilgili uğraşlarla uğraşıyorduk. Tabi birazcık çekmeye fırsatım olmuyordu. Aslında çektim de size yani YouTube'a yükleyemedim. Burada arkadaşlar evin temelinin yerini kazdırıyoruz. Evin temellerinin etrafını biz 100 metrekare bir ev yapmayı planladık.
He? Tamam. Tamam. Tamam.
O yüzden 100 metre bir alanın köşelerini kazdıracağız.
Amca arabadan git.
Tabi biz burada tek katlı bir ev yapacağımızdan dolayı öyle büyük evler gibi bir durum söz konusu değil. Daha küçük bir temel çaplı. Ama size tavsiyem, olur da böyle bir temel kazdıracaksanız, tabi burada inşaatçı belki abilerim vardır. Onlar daha iyi bilir bu işi ama keşke kazdırmadan önce sadece yerini belirleyip, örneğin videonun devamında da olacak arkadaşlar. Örneğin bak buranın etrafını komple kazdırdık. Ortasına taş dökmemiz gerekti. Bir de yan taraflarına taş dizmemiz gerekti. Ama böyle sıkıntı oldu. Kamyon hem ortasına dökemedi. İki defa iş çıktı bize. Birazcık daha fazla uğraştık. Dökmeden önce, kazmadan önce taş falan dökseydik daha iyi olurdu. Arkadaşlar bu gördüğünüz hasır. Orta tarafa atmamız için şu gördüğünüz boş alana orta tarafa hasırları betonun içine tutsun diye atmamız için. Burada demirler var arkadaşlar. Bunlar 12 metrelik demirler. Biz 800 kilo civarı falan aldık. Demirin kilosu tonu 22-23 bin lira bandındaydı. Hasırların da tabii bunların 8'liği var, 7'liği var. Santimler. Bunlar farklı farklı fiyatlarda 700-800 civarı. Bu gördükleriniz de logar için, tuvalet kuyusu, foseptik çukuru için. Bunların hepsini buraya indireceğiz arkadaşlar. Bunların 50 santim geliyor genişliği bir tanesinin. Yani 2 metreye yakın bir foseptik çukuru olacak arkadaşlar. Bunlar böyle önceden duvar falan yaparlardı. Şimdi bunları direktmen kepçe yardımıyla indireceğiz aşağı. Üstüne de kapaklarını bırakacağız. Yani direktmen foseptik çukurunuz hazır olmuş olacak. Tabi bu yapacağınız yere göre değişir, büyüklüğüne göre değişir. Yani kimisi 2 metre olur, kimisi daha fazla. Bunlar da arkadaşlar o foseptik çukurunun kapakları. Bunlar yani ağırlığı fazla birazcık, yani ağırlar. Böyle tek kişinin rahatça kaldırıp indirebileceği bir şey değil. Böyle çukurlarımızı da bu şekilde kazdık arkadaşlar. Şimdi kamyon gelecek. Kamyonun taşlarını döküyoruz arkadaşlar dediğim gibi. Eğer o çukuru kazmamış olsaydık kamyon rahatça girecek içeriye, rahat bir şekilde dökecekti. Biz böyle bir acemilik yaptık. Yani siz bence kazdırmadan döktürseniz daha mantıklı. Hem kepçeyle uğraşmadan hem daha az uğraşır, daha az zamanınız gider.
Yeter yeter.
Böyle döktürdük. Yarısı dışarıda kaldı.
Çekeceğim onlara destekleri
Yarısı içeride.
Güzel çekiyorum kardeşim.
Değişik bir durum söz konusu oldu arkadaşlar. Bir de bunun için kepçe çağırdık.
Oha, burada da büyük büyük. He, çekeceğim.
Tabii kepçenin hepsi bunlar maliyet, çalışma süreleri.
Burada da büyük kayalar var ya.
Burada da taşımız birazcık iri geldi. Bu taşları bir de dizmemiz gerekiyordu sağına soluna. Kepçe de burada <clears throat> eğimini veriyor arkadaşlar. Düzeltiyor, büyükleri bastırıyor yere falan.
He? Bir daha söyle. Büyük taşları atsın dışarıya vurması ha.
Dediğim gibi yani birazcık düzgün iş yapmadığınız zaman size ekstra maliyetler çıkıyor.
Dışarı atsın büyük taşlar.
Kepçeyi daha fazla çalıştırıyorsunuz. Eğer ustanız varsa daha fazla işçilik, zaman kaybı hepsi.
He.
Kepçe bunlar şu an düzeltiyor oranın tavsiyesini vermesi için. Birazcık yukarı daha fazla yüksek, aşağı taraf daha aşağı olduğundan dolayı yukarıdaki malzemeyi aşağı doğru çekiyor arkadaşlar.
He dur bir düzelsin. Diyor dur düzelsin.
Burada da arkadaşlar kepçenin işlemi bittikten sonra aşağı taraflarına boş olan yerlere taşları dizdik biz. Yani oraya taşları dizdik ki onun üstüne tekrardan beton gelecek arkadaşlar. Burada kalıpları falan getirdik. Bu beton dökmek için kalıp çakılması gerekiyor arkadaşlar. Kalıp malzemelerini falan getirmiştik. Örneğin arkadaşlar bu sol tarafın taşını bu şekilde dizdik. Tabi bunları ölçmeyle bu yaptığımız ismini şu anda hatırlamadım da eterge dedikleri kısımlar arkadaşlar. Sol tarafta dizdiğimiz taşlar gibi örneğin buraya da dizdik. Sol tarafta dizdik. Bunların ölçümlerini yaptık, eğimlerini. Buranın içine bırakılacak. Şimdi size zaten göstereceğim bir şeyi de diğer tarafta da. Size bu esirlerin, demirlerin kesim şeylerini göstermedim ama burada gördüğünüz gibi arkadaşlar buralara taşları dizdik. Burada da arkadaşlar dediğim gibi logarı indirdiğimiz şekil burada kepçeden bıraktılar arkadaşlar. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, böyle kalıpları çakıldı. Şu ipten de terazi alındı. Bu şekilde. Yine bunların devamı gelecek. Yan tarafın kalıpları. Buralara da aynı şekilde. Ondan sonra da bu gördüğünüz demirler içine yerleştirilecek. Sonra da içine tabi beton dökülecek arkadaşlar. Birazcık videoları parça parça çekmiştim. Bu sefer birleştirip size birazcık atacağım arkadaşlar. Sonra gerisini de artık yine burada birazcık şu aldığımız demirin falan bu korege dedikleri boruların maliyetlerini size çıkartırım arkadaşlar. Tabi buraya da kesit kesit yaptığımız işleri eklerim. Demir bağlama işlerini falan çok çekemedim. Demir bağlama işleri dediğimde şey arkadaşlar, bu gördüğünüz demirlere işte 12'lik metre geliyor. Onları kesip işte 8'er metre mi olacak, 9 mu 7 mi olacak, ona göre kesip bu ortada kare şeklinde inşaatçı terimiyle eteriye dedikleri, yanlış söylemiyorsam. Onları öncelikle yapıyorsun. Demirleri kesiyorsunuz. Sonra bunu aralara atıp telle sağını solunu bağlıyoruz. Bu telleri de doğru bağlanmıştır inşallah. Sonra şuraya siz söyleyin. Taşları serdik. Buraya taşları serdik. İşte kamyonunu eklerim buraya videosunu tekrardan. Kamyon videosunu. Taşları döktük buraya. Sonra biz buraya döktürmedik aslında. Elimizde tekrardan buralara attık birazcık. Yine bir kamyon daha taş gelecek. Buranın da böyle tavsiyesini verdik. Yani demirleri üstüne bırakacağız ya. Ve bıraktığımız zaman demirler altta, üstünde şey hem böyle bir radyan temel tarzı bir şey, deprem oldu mu taşları böyle etkisini alsın. Onun harici bu üstte de taşlar gelecek. Onun içine beton gelecek. Hemen hemen şu şey yüksekliğinde olacak. Kalıp var ya, şu demir kalıbın yüksekliğinde olacak beton. Buraya da bir kamyon daha taş gelecek. O şekilde burası tamamlanmış olacak. Videoları birleştirirken de eklerim size arkadaşlar. Ne kadar demir gitti, ne oldu gibisinden.